Kış hazırlıklarında yer alan taze fasulyeyi dondurucuya koymamız için öncelikle çok taze olmasına özen gösterelim. Ve ipliksiz olması gerçekten çok önemli. Fasulyemizi böyle kırarken asla ipliğin çıkmaması gerekiyor. Bu şekilde çok lezzetli fasulyeleri kışa hazırlamış oluyoruz. İplikli olduğu zaman o fasulye hem yenmez hem de lezzetli olmaz arkadaşlar. Fasulyelerimizi istediğimiz büyüklükte kırıyoruz. 2'ye ya da 3'e bu şekilde kırıp hazırlıyoruz. Ve daha sonra bol suda birkaç kez yıkıyoruz. Fasulyemizi birçok kez yıkadıktan sonra bu şekilde gıcır gıcır tertemiz etmemiz gerekiyor ki bütün ilaçlarından arındırmamız gerek. Ve en sonunda da son suyuna sirke ekliyoruz arkadaşlar. Yaklaşık bir fincan kadar eklersek yeter. Tekrar da bu sirkeli suda bir 10-15 dakika tekrardan bekletiyoruz. Karıştıralım bir. Sirkeli suda beklettiğimiz fasulyemizi hemen süzgece alıyoruz. Daha sonra fasulyemizi şöyle buzdolabı poşetlerine koyalım. Kilitli poşetlere de koyabilirsiniz. Tam bir yemeklik olacak şekilde miktarını o şekilde ayarlıyoruz. Fasulyemizi poşetledikten sonra yeterli miktarda da domatesini de ilave ediyoruz. Çünkü yaz domatesiyle yaz fasulyesini aynı anda kışın pişirmeye bu şekilde hazırlıyoruz. Poşetin ağzını bağlamadan önce mutlaka şöyle bir pipetle havasını alıyoruz. Poşetin mutlaka alalım. Hem fazla yer kaplamayacaktır hem de çok düzgün bir şekilde kalacak dondurucuda. Havasını tamamen aldıktan sonra sıkıca bağlıyoruz. Bu şekilde havasını tamamen almış oluyoruz. Asla içinde hava bırakmadık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ve bu şekilde hiç şekli bozulmadan dondurucuda yerini alacak fasulyemiz. Eğer siz de fasulyeleri dondurucuya kış için kaldıracaksanız çiğ olarak kaldırmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü fasulyeyi ocakta kavurup dondurucuya attıktan sonra tekrar kışın çıkarıyoruz ve ikinci kez pişirmiş oluyoruz fasulyeyi. Bu yüzden ben çiğ olarak dondurucuya atıyorum ve kışın bir kez pişirip yemiş oluyoruz ve rengi de lezzeti de çok harika oluyor. Size de tavsiye edebileceğim en mükemmel bir öneri diyebilirim. Yeni videolarımda görüşmek dileğiyle.